Tehlikeli ve yasaktır. Lütfen suya girmeyelim. Suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Lütfen suya girmeyelim. Çöplerimizi çöp bidonuna atalım. Yerlere atmayalım. Suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Lütfen suya girmeyelim. Suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Lütfen suya girmeyelim.
Abi gelsene yanımıza ya. Gel yanımıza gel.
Suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Lütfen suya girmeyelim. Suya girmek tehlikeli ve yasaktır. Lütfen suya girmeyelim.